Ver oğlum. Ver top ver. Topları hazır edin, tamam mı? Topları hazır edin. Ver oğlum.
Hazır mısın? Evet. Başla. Çek. Hop. Evet, çek. Hop. Evet, çek. Hop. Bravo, aferin, iyi oldu. Dikkat et düşerken. Evet, hop. Çek. Hopa. Bravo. Çek. Hop.
Gel gel gel.
Evet, çek. Olmadı. Ayağına dikkat et. Evet. Gel. Evet, çek. Hop. Öne doğru çık, evet. Çek. Hop. Evet. Çek. Dikkatli çek. Evet. Hop. Evet. Ver bakalım. Son top. Evet, çek. Hop. Oldu. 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 İndir orayı biraz. Öteki tarafı bak. Öteki tarafı orası. Evet. Çok güzel oldu şu an. Bak ne kadar çabuk oldu. Heh, tamam. Evet. Hop. Çek. Oba. Bravo. Çek. Oba. Dinlen. Bravo.